Evet arkadaşlar. Şimdi Freddy oynayacağız sizlerle beraber. Evet. Tamam, saat on iki. Bakalım yediye altıya kadar dayanabilecek miyiz? Şimdi isimlerini unuttum. Canavarların isimlerini. Oy. Hepsini kapat. Hayır, açıkta olsunlar ki. Çünkü ne kaldı?
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you.
Evet, selam.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Burada adam var.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm
Şimdi korkuyorum. Yani korkmam ama bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Şimdi aniden Freddy gelecek. Bir yere basıp tutuyoruz herhalde. Lan. Tövbe tövbe. Saat gece bir. Neden? Neden burası öyle? Şarjımız biterse kötü olur. Saat. Saat hemen iki olmasını istiyorum. Zaten direkt öldüğümüzde videoyu kapatacağım. Uzun olmasın. Ben videoyu durdurmam lazım. Acil bir işim çıktı. Evet, devam ediyoruz. Saat iki. Korkuyorum. Arada sıra şunlara bakacağım. Kapa. Şarjımız altmış dokuz oldu. Her an bitebilir.
Kesin burada bir şey çıkar. Ben restorandan korkuyorum. Videoyu durduracağım. Ne? Allah'ım korkuyorum. Allah'ım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı. Ee, kanalımız altmış beş abone olunca yüzümü göstereceğim. Ya peki bir videomda göstermiştim eski üç ay dört ay önceki videomda. O saniyelik böyle bir dakika falan. Evet şu an yok. Şarjımız otuz dört. Şimdi kapa bunları. Hayır saat üçte kapamamız lazım. Biz neden böyle bir şey yaptık ki? Hadi canım. Yok biri yok. Freddy yok. Şu bir tane Freddy'ye benzer biri yok. Hay Allah'ım. Neredesin?